Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yine sizlerleyiz. Dizinin yeni bölümünde ne yazık ki Efsun'un gözyaşları bizleri fazlasıyla üzecektir. Emir'in kullandığı ağır sözler aklımdan bir türlü çıkmayacak ve onun dediği üzere asla çocuk gibi davranmayı, ayaklarının üstünde basmak için elinden geleni yapacaktır. Bu yolda ne yazık ki Efsun zaman zaman pes etme noktasına gelecektir. Ama Efsun tabii ki her zaman bir adım önde olacak. Ama kendikte sakladığı bazı gerçeklerden dolayı da büyük zorluk yaşayacaktır. Ve tüm bunların yanı sıra bir zaman aslında Efsun'un ne kadar iyi bir cerrah olduğu ortaya çıkacak ve böylelikle Emir'in de az da olsa pişmanlığı, Efsun'un haksızlık ettiği de bizlere gösterilmiş olacak. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Hoşça kalın.